Evet arkadaşlar, video kayıttan izleyecekler için Kaymakamlık 2023 sınavının ilanını değerlendirmek üzere bir gece buluşmasıyla beraberiz. Levent Hoca da bir 10 dakika katkı sunacak. Çok uzun durmayacağız. Gecenizi bölmek istemeyeceğiz arkadaşlar. Ancak tabii heyecanımız bizi uyutmaz. O yüzden şu canlı yayına çıkalım. Heyecanımızı atalım. Ondan sonra uykumuzu alırız. Açıkçası şartlar sağlıksız. Şarjım bitmek üzere. Ama olsun, gece yayını böyle olur arkadaşlar. Ben hemen değerlendirmeye başlayacağım arkadaşlar. Önce bir Levent Hoca gelene kadar ne oldu bakalım. Biliyorsunuz 77 kişi alınacaktı. Bakın 77 kişi alınıyordu. Sınav başvuru şartlarında girecek olan bölümler vesaire, burada herhangi bir değişiklik yok. Okey, süperiz. Devam ediyorum. Zaten sınavımız 3 Aralık'ta. Başvuru tarihlerimize ilgili bilgilerimiz olacak. Soru sayımız değişti ki bununla ilgili biliyorsunuz bazı değerlendirmelerimiz vardı arkadaşlar. Ve gelinen nokta itibariyle 2024 sınavı için de güzel mesajlar var bence. Levent Hoca galiba geliyor. Geliyor galiba. Gelir gelmez yayına alacağım. İsteği gördüm ve akabinde alıyorum. Onayla diyorum. Hemen alacağım. Ve süresiyle ilgili bir sıkıntımız yok. 3 Aralık sınav merkezleri çok iyi bir durum var. Erzurum, Trabzon, İstanbul, artık Ankara dışında da sınav merkezlerimiz var. Hocam gece gece hemen konuya girelim. Çok hızlı konuya girelim. Nasılsın diye bile sormayacağım sana.
Sor sor.
Değişik olduğunu biliyorum gece gece. Bu arada bu yayını yapıyorsak ya da benle yayın yapabiliyorsak kızım Gökşin'e borçluyuz. Gece 12'de hocam kalktı ve dedi ki baba dedi sınav ilanı geldi. Uykudan uyandı. <laughs> Uyanmasa öpücük atmak üzere odaya giriyor olmasam hocam bu yayını yapamazdık. O yüzden Gökşin'e minnettarım. Teşekkür ediyorum gerçekten.
Ya bir saniye.
Gece gece sağ olsun.
Cengiz Han, hani biz deliyiz de 300 kişi de mi deli bizle beraber?
<laughs>
Ben onu çok merak ettim.
Vallahi hocam arkadaşlarım çok vaktin hakikaten senin dediğin gibi almayalım. Sen gönderdin. Cengiz Han ilan gelmiş. Hadi başlayalım dedim. Eyvallah, hemen ilk defa yakın eğitim tarihinde ilk kez bir canlı yayın yapacağız. Hocam çok kısa bir özet geçeyim. Birkaç dakika sürecek. Şu ilanı bir görelim. Sonra değerlendirmeyle başlamak istiyorum. Sınav merkezleri geldi dedik. Ankara, Çankaya, Ankara Yeni Mahalle'ydi normalde. Diyarbakır eklendi, Erzurum eklendi, İstanbul eklendi, Kadıköy, Maltepe, Ataşehir, İstanbul 3'te Beyoğlu, Şişli, Beşiktaş, Kağıthane, Sarıyer, İzmir, Karşıyaka, Bornova, Çiğli, Trabzon. Biraz milliyetçi illerimizi eklemişler bu arada hocam. <laughs> Evet, bu da ilginç. Nereden çok sınava katılan varsa bununla ilgili bir yazımız vardı hocam. Geçen sene bir yazımız vardı. Orada yakın eğitime kayıtlı arkadaşlarımızın il dağılımını göstermiştik. Kimler daha çok katılıyor diye. Böyle bir analizde şu iller yapılabilir demiştik. Yarın onu çıkarıp bununla kıyaslamak istiyorum. Şimdi sınav zaten tarihimiz belli. Başvurular 20-30 Ekim tarihleri arasında alacak.
Haftaya başlıyor başvurular. Çok az zaman kaldı. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi geç başvuru günümüz 6 Kasım 2023. 6 Kasım umarım bir mesaj değildir hocam. <laughs>
Umarım kesinlikle.
Şimdi devam ediyorum. Sınav konuları. İşte burası ilginç oldu. Sınav 50 sorudan oluşan, yani normalde biliyorsunuz arkadaşlar 34 soru vardı hocam. 50 soruya çıktı. Alan bilgisinde 66 soru vardı. 70 soruya çıktı. Bakıyorum Türkçe 18, 14'te 18 oldu. Tarih 4'te 8 oldu. Bence hakkıdır. Hiçbir problem yok. Türkiye ekonomisi 10'da 14 oldu. 4 soru daha geldi. İnsan hakları 6'ydı 10 oldu. Ve alan bilgisine geçiyorum hocam. Anayasa hukuku 14 oldu. 13'te 14 oldu. İdari hukuku 18'de 20 oldu. İdari teşkilat 14'dü 16 oldu. Mahalli idareler ise hocam 9'du 10 oldu. İktisat 12'ydi 10 oldu. İktisat düştü. Düşsündü hocam.
Çok iyi oldu.
İktisat düşsündü. Bir problem yoktu.
Kesinlikle.
<laughs> Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam edeceğim. Aşağı doğru bakıyorum başka konuşacak bir şey var mı diye. 450 TL sınav ücretimiz var. Enflasyonla aynı oranda artmıyor hocam sınav ücretleri. Buna kani olduk artık. 675 TL'de geç başvuru ücretimiz var. Hocam kabaca bu şekilde. Buyurun.
Maşallah. Öncelikle bu saatte bizlerle beraber olan kıymetli çatlak dostlarımıza çok kucak dolusu selamlarımı sunuyorum. <laughs> Şimdi biz her dakika takip ediyoruz. İlan geldi gelecek vesaire ne olacak diye de demek ki dostlarımız da bizi takip etmeye devam ediyorlar. Herkes için hayırlı uğurlu olsun ve gerçekten hani zaman zaman söylüyorum. Ne diyorsak o demeyeceğim asla. Ama uzun uzun çalışıyoruz. Bilimsel bir şeyleri ortaya koymaya çalışıyoruz. İki tane talebimiz vardı. Bir, KPSS ile kaymakamlığı yaslamaya gerek yok. Bilakis kaymakamlıkta soru sayısını artıralım, süreyi artıralım, çok daha nitelikli bir sınav haline getirelim. Biraz da mülakatın sırasını, süresini artıralım. Böylece zaten var olan süreci çok daha öteye taşırız. Oldu mu? Bence çok tatlı oldu. İki, sınav sadece Ankara'da açılmasın. Covid var, 19'u var, gribi var, salgını var, bir şeyler var. Ne olur ne olmaz, mali yükümlülükler var, konaklama dertleri var, insanların ulaşım sorunları var, parasal anlamda ağır külfetler var ve Cengizhan'ın her defasında söylediği bir şey var. O gece sevdiklerinle, mümkün olduğunca ailenle, yakınlarınla bir gece geçir, uyu, kalk ve o dirençle sınava hazırlan. Otel köşelerinde kalmamak, misafirhanelerde kalmamak lazım. Bu manada Sayın İçişleri Bakanımızı bir yandan kutluyorum, tebrik ediyorum. Diğer yandan da nedenli müteşekkir olduğumuzu, sadece benim değil, Cengiz Han'ın değil, binlerce dostumuzun bu anlamda kendisine bir teşekkürü borç bildiğini bu manada ifade edelim. 300 dostumuzla beraber şu saatte güçlü bir orduyuz. İnşallah bakanımızın da ben bu saat ayakta olduğuna eminim. Yani hakikaten olağanüstü koşullar içerisinde geçiyor ülkemiz. Bugün de gizli bir toplantı var mecliste ve bu toplantının neticesinde hakikaten bir yandan sınav ilanı, bir yandan Gazze şeridinde yaşananlar, Allah kendisine güç, kuvvet, sabır versin ve bu manada kıymetli dostlarımız için hayırlara vesile olmasını temenni edelim. Bu saatte.
Hocam soru sayısıyla ilgili bugün değil, 3 ay önce, 4 ay önce seninle beraber yaptığımız yayınlarda ya ne KPSS'si?
Tabii, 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 tabii.
Nedir Allah aşkına bu? Bu kaymakamlık sınavının muhtevası genişleyebilir. Soru sayısı artabilir. Geçmişte böyle uygulamalar var diye hakikaten yürekten söylemiştik. Bu 120 soruyla 2023 mesajını verdi. Sanki benim zihnime böyle 2024 sınavında KPSS şartı hadi oradan deyip biraz daha soru sayısı artar gibime ele geliyor hocam 2024 sınavı için. Belki buna yönelik bir duyuru, bir şey duyabiliriz. 2024 yılı başında olabilir, sınavdan hemen sonra olabilir, bilmiyorum.
İnşallah, inşallah.
Umarız bir duyuru yapılırsa ona göre bizler de hazırlıklarımızı yaparız ama olmasa bile yeni birkaç alanın eklenmesi çok sorun değil.
Kesin.
Arkadaşlarımız buna uyum sağlarlar.
Tabii.
2024 için bir değerlendirme yapıyorum şüphesiz ki.
Tabii.
Ama hocam 2023 için bu soru sayılarındaki değişiklik bile sanki böyle kulağa pozitif geliyor. Onu söyleyeyim.
Çok, çok.
Şeyi huzuru bozmamışlar. Bu çocuklar bu alanlara çalıştılar.
Kesinlikle.
Oradaki soru sayılarında değişiklik yapalım demişler. Hocam vallahi yani ben de hakikaten ilanı okuduğum zaman böyle bir kendi kendime çok mutlu oldum, tatmin oldum, iyi hissettim.
Mutlu olacağını tahmin ettiğim için gecenin saat 1'inde mesaj attım sana.
Hakikaten dediğin gibi.
Çünkü bu çağrıyı uzun zamandan beri yapıyordun ve bu manada desteklemeye gayret ediyorduk dilimiz döndüğünce. Bir realite var. Bu sınava katılanların neredeyse yarısından biraz daha fazlası çalışan.
Evet.
Üçte biri memur, üçte biri Sosyal Güvenlik Kurumu'na bağlı olarak farklı alanlarda çalışıyorlar. KPSS şartının gelmesi demek kıymetli dostlarımızın 500 soruluk bir sınava çalışmasının imkansızlaşması demek. Özerkliği elde etmiş hiçbir kurumun, sınav özerkliğini elde etmiş bir birimin bu özerkliği terk etmeyeceğine dair çok yoğun bir inanç besliyorum. Çok rasyonel bir düşünceyi ortaya koyuyorduk ve İçişleri Bakanlığımızda Personel Genel Müdürlüğü'yle beraber bu rasyonel olarak umduğumuz hadiseyi bence kuvveden fiile geçirdi. Herkes açısından da bence çok da hayırlı oldu. Heves arttı. Bir kere daha yapabilirim algısı arttı ve çalışmadığım yerden soru gelmeyecek gerçeğiyle karşı karşıyayız. Şüphelerimiz var mıydı? Açık söylemek gerekirse yoktu. Hani her ne kadar kesin konuşamasak da biz aynı sınavın soru sayısının artacağına dair formatı uzun zamandan beri anlatmaya gayret ediyorduk. Bakanlığımız gerçekleşen bilimsel verilere güvenip kamuoyunda dinlediği zaman oldukça olumlu bir netice çıkmış diye düşünüyorum.
Öyle hocam. Sınav süresi 150 dakikaydı. Eskiden 165 dakika oldu. 20 soru geldi. 15 dakika artış oldu ama zaten kaymakamlık sınav tarihi Türkçesi çok sıkıntılı, sorunlu olmayan arkadaşlarımız için kaymakamlık sınav süresi güzel bir süreydi. 150 dakika. Yani biraz da hatta fazla da bir süreydi. 165 dakika oldukça normal bir 15 dakikalık artış oldukça normal bir artış olmuş. O anlamda bir problem yok. Vallahi arkadaşlar çok kısa kaçırdığımız bir şey var mı diye sorularınıza bakayım.
Ankara dışında neden yapılacak diyor. Arkadaşlar sebebi belli. Yarın bunu paylaşacağız. Zaten bununla ilgili geçen sene çok kuvvetli bir biz çağrı yapmıştık. Çağrımızda kulak verilmemişti ama bu yıl o çağrı hakikaten bir yerlerden bulunmuş hocam. Çünkü tam da böyle demiştik yani.
Ya Cengiz abi bir dakika, çok heyecanlıyım. İlk defa İİBF lobisi bir şeyi başardı. Bir defa ya, hakikaten bundan dolayı kıvanç duyuyorum. Sonunda kamuoyunu oluşturma kabiliyeti İktisadi İdare Bilimler Fakültesi tarafından da kullanıldı. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Standart sapma yok arkadaşlar. Yine hakimlik için bir değişiklik bekliyor musun hocam bu durumdan sonra? Ben beklemiyorum. Farklı dinamikler. Değil mi?
Yani sanmıyorum ben de.
Bilmiyorum.
İşte bir tek şu, acaba Türkçe içerisindeki soru sayısının bu denli artması paragraf, cümlede anlamın yanına belki dil bilgisi getirir mi diye çok uzun uzun sorular geldi. Zannetmiyorum ama bir değerlendirmemiz lazım bence.
Evet doğru hocam. Yanlışlar doğruyu götürüyor arkadaşlar. Standart sapma yok. O konuya dokunmamıştık. Onu da söylemiş olduk. Konu değişikliği olur mu? Konu değişikliği olur mu? Bunu da beklemek güç. Çünkü hocam dikkat ederseniz nereden çalıştılarsa orada bir değişiklik yapmışlar. Zaten kaymakamlık sınavında sürprizli bazı konular olabiliyor. Her sene olabiliyor. Şüphesiz bu yılda bir şey olma ihtimali yok değil, var. Ama sanki çalıştığımız yerden gelecek diye düşünüyorum.
Tabii.
Bilmiyorum.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Yani insan hakları ile ilgili yeni bir şey olmaz. Anayasadan yeni bir şey olmaz. İdareden, mahalli idarelerden, teşkilattan, iktisatın soru sayısının azalmasına çok sevindim. Kendi adıma söyleyeyim. Türkiye ekonomisinin soru sayısının artmasına güncel verilere daha fazla dayanacağımız noktasında çok net bir algı yüklüyorum. Daha yoğun güncel veriler gelecek belli. İnsan haklarının müfredatı zaten bizim tarafımızdan uzun zamandan beri net çiziliyor. Bir tek Türkçe'de acaba cümlede anlam, paragrafta anlam bir ek gelir mi? Onu bir değerlendireceğiz uzun uzun.
Evet. Belirleyici alan hangisi demiş. Artık bu tarihin de 8 soruya çıkmasıyla beraber kaymakamlık sınavında bütün alanlar belirleyici alan haline gelmiştir değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Yani bence bir dengeye oturmuş vaziyette ama tabii anayasa, idare, teşkilat ve mahalli idarelerin soru sayısı iyice artmış vaziyette. Bununla beraber artık bir miktar daha denge var. Tarihe de diğer sınavlarda olduğu gibi önemli bir yer ayrılmış. Türkçenin ve tarihin belki de, bak belirleyici demeyeyim ama belki de o virgülden sonra kısmı belirleyebileceğini düşünüyorum.
Evet. O zaman hocam teşekkür ediyorum. Başka şeyler ufak tefek var.
Bir dakika, bir dakika.
Buyurun.
Cengiz Han, iyi mi oldu, kötü mü oldu? Yani şunu sorsun arkadaşlarımız. Soru sayısının artması iyi mi olur, kötü mü olur? Şöyle sorsam, arkadaşlar bir soru var, bir soru var ve bu soruyu bilenler mülakata kalıyor, bilmeyenler kalamıyor deseydim. Bu iyi mi olurdu, kötü mü olurdu? Tabii ki kötü olurdu. Soru sayısı ne kadar artarsa o kadar lehinize. Soru sayısının artması sizin yapmış olduğunuz çalışmaların gerçek anlamda kıymetinin bilineceği ve hakkının verileceği manasına gelir. Soru sayısındaki %20'lik artış, zaman dilimindeki de %10'luk artış bence oldukça verimli oldu. Hepimiz için hayırlı olsun.
Hocam şimdi ne yaptım biliyor musun bak? Ölçmede soru sayısı artarsa ne olur yazdım.
Google'da birinci sırada Ankara Üniversitesi'nin açık ders notu geldi. 1. Güvenilirliği artırmada en etkili ve öncelikli yol soru sayısını artırmaktır.
Bravo. Bravo.
Soru sayısı artırıldıkça duyarlılık artacaktır.
Bravo.
Dolayısıyla güvenilirlik yükselecektir. Bu kadar basit hocam.
Bravo. Bu kadar.
Akademik ölçme değerlendirme bilimi de bunu söylüyor zaten. Hayırlı uğurlu olsun.
Cengiz Han, şu anda sen Ankara'nın güzide üniversitelerinden bir tanesinde ders anlatıyorsun.
Evet, buyurun hocam. Evet.
Finalde bir soru sorsam mı sana kulağına daha az söverler, yoksa 10 soru sorsam mı?
Evet.
Şimdi bir soru sorsan ne anlama gelir? Abi o çocuk çalışmamışsa, o konuyu bilmiyorsa sınıfta kalır. O bakımdan soru sayısının artmasında muhakkak fayda var.
Diyor hocam aslında bunların hepsi bir mesaj. Liyakat mesajı. Yani değil mi? Mülakat içinde önemli bir liyakat mesajı diye düşünüyorum ben. Bu sene bu yıl kaymakamlık cephesinde oldukça detaylı, derinlemesine belki de sürenin uzadığı mülakatlara rastlamamız olası, kaliteli bir takım alımları görmemiz oldukça olası.
İnşallah.
İnşallah bakalım bunu da hep beraber yaşayacağız, deneyimleyeceğiz. Şimdi 2024 içinde hocam çok kısa. Yani bu KPSS ile ilgili ben aslında mesajı aldık demek istiyorum. Çünkü bu soru sayısının artışı bizim yine bir mesajımız vardı.
İnşallah.
Onu da yarın bulalım. Emir bu videoyu izleyeceksin biliyorum. Bunu bulalım. Biz bununla ilgili geniş bir mesaj vermiştik. Yani niye KPSS, ne gerek var buna?
Birkaç defa, birkaç defa.
Bir de hocam şunu söylemiştik. KPSS sınavının yüzeyselliği kaymakamlık sınavını kaldırmaz, karşılayamaz demiştik.
Hı hı, hı hı.
Yani bunlar açıkçası dikkate değer bir takım analizler, yorumlardı. Şimdi kaymakamlık sınavı münhasır olarak yapılmak durumunda özel ve ciddi bir sınavdır diyerek 2024 sınavında bence, ya benim şahsi görüşüm bir tık daha hocam, arkadaşlar bana kızmasınlar. 2024 için diyorum, 2023 için demiyorum. Bakanlığımız da 2023 için zaten sizlerin haklarını, hukukunu korumaya çalışıyor. 2024 için belki bir iki alan daha serpiştirilebilir, soru sayısı biraz daha artabilir diye düşünmek istiyorum hocam. Çünkü bence kapsamının biraz daha genişlemeye ihtiyacı var gibi geliyor bu sınavının.
Kesinlikle. Hı hı.
Bunu hak eden bir sınav diye düşünüyorum.
Hı hı.
Liyakati daha da yükseltecektir diye düşünüyorum. Son bir değerlendirme hocam, bir de bunun için yap. 2024 KPSS şartsız bir kaymakamlık sınavı için yapsan ne dersin?
Şu bir realite. Biz KPSS sınavının son 17 yılda bu sınava alan bilgisine hazırlananların sayısının 300 binden 30 bine kadar düştüğü gerçeğiyle uyandık 2023'e. Dolayısıyla KPSS'ye ve KPSS-A'ya olan ilginin ve alakanın azaldığını, 9 ayrı alan branşında, onun yanında Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık gibi 5 yan branşta bu sınav hazırlanmanın bir yıldan fazla zaman alabileceği ve sadece yeni mezunlara sanki özgü bir sınavmış gibi bir formata büründüğünü gördük. Bu denli profesyonel bir kurum, mülki idareye emanet edeceğiniz insanların KPSS gibi bir miktar daha genç işi, bunu özellikle söylüyorum, bir sınavla sınanmasının doğru olmadığı kanaatimizi uzun zamandan beri paylaşıyoruz. Beklentimi net söyleyeyim, 150 soruluk bir sınav, 200 dakikalık bir süre.
150 soru, 200 dakika, tek sınav, adı da kaymakamlık sınavı olacak şekilde 2024 çok daha bence makul şekilde kucaklanabilir. Ek bir alan gelir mi? Belki bir tane ek alan oraya serpiştirilebilir. O da mahalli idareler paralel olacak bir mahalli idareler maliyesidir. Çünkü kaymakamlığın hizmet içi eğitiminde bu derslerin bütçelemeyle ilgili verildiğini de dostlarımız bilsin. Soru sayısı artar, KPSS gelmez. Beklentim bu.
Hocam gıcık bir soru soracağım sana. Baraj kaç olur?
Ya var ya, yemin ediyorum daha sınav yok, ilan yok.
<laughs> Düşündün mü hiç?
Hocam baraj kaç olur? Ulan diyorum bir bekleyin, bir soruları görelim. Evet, <laughs> Yakup çok güzel bir tahminde bulmuş. Soru sayısı %20 arttıysa barajla ilgili doğru sayısı %20 artar yani 96 demeyelim de.
Evet. Hocam şöyle, benim beklentim geçen yılki gibi bir sınav olursa 77 kişi alınacağı için 76 bandında.
Yani
Diyelim 75. 15 kişi daha artsın. 90'ın altında olmaz hocam bu baraj. Ne dersin? Ama sınav daha zor olursa düşer. Daha zor bir sınavda düşer. 90'ın altında beklemiyorum ama sen bu konularda böyle çok sıkıntılı zaman dilimlerinde çok daha kesin tahminleri sen yaparsın.
90-95 doğru.
O yüzden merak ediyorum.
Net söylüyorum. 90 doğrunun altına düşmez. 95 doğrunun üstüne çıkmaz. Hadi gecenin birinin de günahı olmaz.
90'a 95. Eyvallah. O zaman arkadaşlarımızı biraz daha şey yapalım hocam biz. 88 diyelim. 88-95 diyelim de iki netlik bir şey katalım arkadaşlara. Moral katalım. O zaman hocam teşekkür ederim.
Bir dakika dur, dur bir dakika.
Buyurun.
Evrene mesaj yollaya yollaya bir yıldır sınavı açtırdık. <laughs> Hadi bu da senden evrene mesaj olmuş olsun.
<laughs> Eyvallah hocam. Hocam çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Zaten yarın gün içerisinde hikayeler sürekli bir şey paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu canlı yayını idare edelim bakalım. O zaman görüşmek üzere. Herkese iyi geceler. Hocam teşekkürler. Sana da iyi geceler diliyorum.
<laughs> Çok güzel, çok selamlar.
Sağ ol.
Ufaklığı öpüyorum. Hadi iyi geceler.
<laughs> Eyvallah hocam sağ ol.